Global Firepower adlı şirket her yıl dünya devletlerinin askeri güçlerini yakın mercek altına alarak küresel güç sıralaması yayınlar. Bu liste hazırlanırken ülkelerin savunma bütçeleri, personel sayısı, silah sanayilerindeki teknolojik gelişmişlik durumu, iş gücü ve araç sayısı gibi kriterleri göz önünde bulundurulur. iki yüz doksan yedi bin askeri bulunan İtalya bu listeye iki bin yirmi üç yılında onuncu sıradan girdi. Sadece yüz doksan yedi tanka sahip olan bu ülkede deniz gücü ön planda. İtalyan donanmasının iki yüz on üç parçadan oluştuğu açıklandı. Listenin dokuzuncu sırasında ise Fransa var. Toplam hava tanker uçak filosu, helikopter filosu ve muhrip gemi sayısıyla nakliye filosu gücüne dikkat çekiyor Fransa. altmış dokuzu saldırı olmak üzere dört yüz otuz sekiz helikopteri ve on adet destroyer tipi savaş gemisi bulunuyor. iki yüz yirmi iki adet tanka sahip olan Fransız ordusunun donanması ise yüz yirmi altı parçadan oluşuyor. Listenin sekizinci sırasında Japonya var. Japonya'nın donanması yüz elli beş parçadan oluşuyor. bin dört yüz elli bir adet hava aracı olan Japonya'nın tank sayısı bin dört. Liman gücüyle diğer ülkelerin önüne geçen Japonya'da bin dört yüzden fazla savaş uçağı ve yüz on bir binden fazla ise kara aracı bulunuyor. iki bin yirmi iki yılında listelerin dokuzuncu sırasında yer alan Pakistan bu sene yedinci sırada. üç bin yedi yüzden fazla tankı, bin dört yüzden fazla savaş uçağı, dokuz denizaltısı ve altı yüz elli binden fazla aktif personeli Pakistan'ı öne çıkaran özellikler. altıncı sırada ise Güney Kore. Kuzey Kore ile yıllardır rekabet halinde olan Güney Kore, askeri gücüne fazlasıyla önem veriyor. Güney Kore'nin yüz otuz üç bin kara aracı ve yüz on ikisi saldırı olmak üzere yedi yüz otuz dokuz adet helikopteri bulunuyor. bir milyon yüz otuz bin kişilik bir orduya sahip. Güney Kore donanması yüz elli yedi parçadan oluşuyor. Güney Kore'yi geride bırakan İngiltere ise beşinci sırada yer alıyor. İngiltere iki yüz otuz bir bin kişilik bir orduya sahip. altı yüz altmış üç hava aracı olan İngiliz ordusu iki yüz yirmi yedi tank ve yetmiş üç parçalık bir donanmaya sahip. Kalabalık ordusuyla dikkat çeken Hindistan listenin dördüncü sırasında yer alıyor.
Asker sayısı beş milyonun üzerinde. Envanterinde ise iki bin iki yüz on hava aracı, dört bin altı yüz on dört adet tank bulunuyor. Nüfusuyla öne çıkan bir diğer ülke ise Çin. Listede üçüncü sırada yer alıyor. üç milyon yüz elli bin kişilik bir orduya sahip. üç bin iki yüz seksen dört hava aracı olan Çin'in tank sayısı ise yaklaşık beş bin. Son verilere göre Çin donanması yedi yüz otuz parçadan oluşuyor. Ülkenin elli destroyer tipi savaş uçağı ve yetmiş sekiz adet denizaltısı bulunuyor. Rusya, Ukrayna ile devam eden savaştan dolayı askeri gücü itibar kaybetse de hala dünyanın en büyük ikinci askeri gücü. bir nokta üç milyon askerden oluşan Rus ordusunun envanterinde dört binin üzerinde hava aracı, on iki bin beş yüz altmış altı adet tank ve on iki bine yakın top olduğu açıklandı. Rusya donanması ise beş yüz doksan sekiz parça gemiye ev sahipliği yapıyor. Listenin birinci sırasında bir kez daha Amerika Birleşik Devletleri bulunuyor. Dünyanın askeri alanda lideri kabul edilen Amerika Birleşik Devletleri'nin doksan iki destroyer tipi savaş gemisi, on bir uçak gemisi, on üç bin üç yüz savaş uçağı ve dokuz yüz seksen üç saldırı helikopteri bulunuyor. Ayrıca hava gücü, savaş gemisi sayısı ve lojistik gibi alanlarda da birinci sırada yer alıyor. iki bin yirmi üç yılında da ilk ona giremeyen Türkiye listenin on birinci sırasında yer alıyor. yedi yüz yetmiş beş bin askerden oluşan ordusu bulunan Türkiye'nin envanterinde binin üzerinde hava aracı, iki bin iki yüz yirmi dokuz tank, üç bin top bulunuyor. Türk donanmasının yüz elli dört parçadan oluştuğunu belirten Global Firepower, denizaltı sayısını ise on iki olarak açıkladı. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamı için de lütfen yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.